Süper Lig'de gelecek sezona iddialı bir kadro kurmak için transfer çalışmalarına başlayan Fenerbahçe, Devin Özek'in eski kulübü olan Bayer Leverkusen'den yıldız oyuncuyu kadrosuna katmak için harekete geçti. Fenerbahçe'de yönetim bu sezon özellikle forvet transferine büyük önem veriyor ve ses getirecek bir yıldıza imza attırmayı hedefliyor. Fenerbahçe'nin listesinde birçok yıldız var. Bu listeye giren son isim ise Osimhen'in çok yakın bir arkadaşı oldu, Victor Boniface. Leverkusen, Nijeryalı yıldızı satış listesine koydu. Alman basınında yer alan haberlerde, yeni teknik direktör Erik ten Hag'ın forvetteki tercihini Patrick Schick'ten yana kullandığı, Albacete'den transfer edilen Christian Kofane'nin yedek golcü olacağı belirtildi. Sarı lacivertlilerin bu gelişmeler sonrası Boniface için harekete geçtiği belirtildi. Sarı lacivertlilerin yeni futbol direktörü Devin Özek, Nijeryalı yıldızı yakından tanıyor. 2021'den 1 Mart 2025'e kadar Leverkusen'de çeşitli kademelerde görev yapan Özek, Boniface'ın US Gilloise'den transferi sürecinde de rol almıştı. Devin Özek'in eski kulübüyle görüşmelere başlayacağı kaydedildi. Alman ekibinin bonservis beklentisi 40 milyon euro. Yönetim, hem Galatasaray'ın Osimhen hamlesine karşılık vermek, hem de henüz 24 yaşında olan potansiyeli yüksek bir yıldız için gözünü karartıp bu rakamlara çıkabilir.